Herkese selamlar olsun canlarım benim. Ebedi Eyüp Sultanlar. Sultanlar pardon. Abla biz bu kedileri tamam seviyoruz. İyi, hoş, çok güzel de. <laughs> Bak. <laughs> Evet. Bak bak. Ne yapalım? Şimdi buradan mı çıkalım, teleferikten mi çıkalım? Tamam, teleferiğe gidelim o zaman. İnşallah yer buluruz. Geçen sefer bir kere Hatice ile gelmiştik. Bulamamıştık biliyorsunuz. Şimdi güzel bir yemeğimizi yedik ablacığımla. Abla sen beni takip edersin. <laughs> Ablacığımla şimdi Pierre Loti'ye çıkıyoruz canlarım. Orada da birer kahve içelim dedik. Dediğim gibi günümüz çok güzel geçiyor. Harika geçiyor. Yalnız bin yalanı hiç sevmem. Gizleyemeyeceğim. Ben tamam hadi dışarıda yiyelim dedik. Ama pek dürümü beğenmedim canlarım benim. Öyle söyleyeyim. Ama yine de iyiydi diyelim. Bakın, şimdi akşam saati insanlar hep Pierre Loti'ye çıkmak istiyor. Gündüz sıcağına değil. Abla sıramız şurada. Şurada sıramız. Ben seni bekledim çünkü. Hayır canım, ben buradaydım, sana baktım. Çok sıra var, aşırı derecede. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şükür merdivenlerden indik. Bakın şu merdivenlerden indik. Buraya kadar gelebildik. Ablam gitti ileriye oturmaya. Ay, yok dedi, yürüyemem dedi hanımefendi. O yüzden teleferiğe bineceğiz. Teleferikle çıkacağız. Tabii bu sıra ne zaman biter onu tabii ki bilmiyorum. Hadi hayırlısı olsun inşallah diyorum. Ne diyeyim yani. Biter mi bu sıra? Ömür bitiyor. Bu sıra gözü kapalı biter. Yani. Ne vardı yürüseydi. Mezarlıkların arasından yürürdük.
Geliyorum, bekleyin siz.
Ama teleferiği tercih etti. Yapacak bir şey yok. Yoruldu. İleride bir yerde oturuyor. Sırası geldi mi çağıracağım ablamı. Şu anda bu sırayı tabii ki ben bekliyorum. Bu sırayı ben bekliyorum. Ben bekliyorum arkadaşlar. Maalesef. Maalesef.
Sırayı kaybetmeyin.
Sonunda teleferiğin sırasına geldik arkadaşlar. Ne yapıyordu?
Pes ediyorum.
<laughs> Evet. Bir saat yakın var. Değil mi abla?
Var.
Çok rahat var. Şimdiye kadar biz çıkmıştık. Kahvemizi bile içmiştik. <laughs> Evet, teleferik geldi.
Daha ön sıraya
Abla, senden cesaret alıp bineceğim.
Bunu.
Evet. Gerçekten
Helalleş ne olur ne olmaz.
Evet, çok çok aşırı derecede korkuyorum. <laughs> Nerede? Kartepe miydi? Karlıtepe miydi?
Kartepe.
Kartepe. O zaman Kartepe'ydi ama o zamanki teleferik açıktı. Cam kenarına ben oturayım abla.
Ben de cam
Sen de cam kenarına otur. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Abla ya niye oraya oturdun abla? <laughs> Çekim yapacaktım abla. <laughs> Şöyle yapayım. Arkadaşlar. Ay kafam vurdu. Çok dar. Abla oraya ben oturayım. Kız çekim yapacağım ya. Olmaz. Abla oraya ben oturayım mı? Hayır. O da Güvenlik dedi ki iki kişi daha dedi.
Sen onu.
Yoksa birkaç sıra arkadaydık. Evet, hareket ettik. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Uy, hakkınızı helal edin. <laughs> Evet. Tabii doğru, hiçbir şey yok.
Kapı açık kaldı.
Evet, kapı kapandı.
It closes when they go up.
Ya korkma, çok zevkli.
O zaman da seni zorunla çıkmıştık, hatırlıyor musun abla?
Beni çekti, merak ettim yukarıda.
Ne yapacaksın? Al çekeyim arkadaşlar abla. Evet, bakın şöyle çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Halatın koptuğunu düşünsene.
Abla sus, Allah göstermesin abla. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
لا لا لا، هو هكذا كله steady.
Ay aşağıya bakmak istemiyorum arkadaşlar.
1.5 now.
Ben sizlere bakayım arkadaşlar. Ay Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
لا.
Ay hiç aşağıya bakamıyorum. Kesinlikle.
İllallah.
Ay durdu mu bu? Ay Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah. No, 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 no.
Tövbe, nereden bindim? Ay abla. Ne zaman alacaklar mı? Abla gülme.
Ablacığım, ablacığım.
Gözümden yaş geldi.
Resmen ecel teri döküyorum, yemin ederim. Abla.
Kaldık yalnız burada söyleyeyim.
Çok yavaş gidiyor, çok yavaş ilerliyor. Yemin ederim çok yavaş ilerliyor. Aşırı yavaş ilerliyor. Bakın arkadaşlar. Oo, mezarlık bile ne kadar küçük görünüyor. O kadar. Oo.
المرة بترجع بتصور.
La ilahe illallah.
لا اله الا الله محمد رسول الله.
Sen nereye çekiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok pişmanım bindiğime.
Oraya mı çekiyorsun bizi?
Ben çok pişman. Seni çekiyorum abla. Bakamıyorum kendim.
Yerde kitap var.
Ha ben de ya abla ya niye öyle diyorsun? Ben de bir şey var zannettim.
Sen şuraya çek.
Gittim oraları arkadaşlar.
Not coming back again.
Ay yavaşladı.
We're on the platform.
Ay ay geldik herhalde. Ay çok şükür Allah'ıma geldik.
Çok şükür.
Ay geldik. Ay çok şükür geldik.
وصلنا وصلنا.
Allah'ım Gülşen karnım ağrılar girdi.
Ay beni öldürseler, beni öldürseler ben bir daha teleferiğe binmek mi tövbe, tövbe. Gittim gittim geldim, gittim gittim öbür tarafa.
Gittim gittim geldim.
Vallahi gittim gittim geldim.
Scared heights, but that was.
Kızlar kendinizi YouTube'dan izleyebilirsiniz. Gülşen Soylu kanalımda paylaşacağım.
Oh, she's a YouTuber.
YouTuber.
Evet. Gülşen Soylu izleyebilirsiniz. Ay bismillahirrahmanirrahim.
YouTuber Gülşen Soylu.
Give me your YouTube. I want to see.
Evet, YouTuber Gülşen Soylu.
Gülşen Soylu.
Kendinizi izleyebilirsiniz. Ay Allah'ıma şükür. Abla kesinlikle yürü giderken ay bacaklarım tutmuyor. Allah belamı versin bacaklarım tutmuyor. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Gülşen çabuk gel.
Tövbe bir daha var ya abla hayatta ve kesinlikle. Erdem diyor ki orduya gidince tepeye teleferiğe binelim dedi. Hayatta binmem.
Bak sırayı görüyor musun?
Evet arkadaşlar.
Boztepe bir.
Kesinlikle bunda bu kadar korktuysam ben.
Sen YouTuber lafını falan aldın değil mi?
Geldik. <laughs> Neye?
Bayanların YouTuber.
Aldım. Oo, oy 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 şu merdivenlerden çıkalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onlar da çok neşeliydi, güzel oldu.
Evet. Yanındaki bayan bana kolumu tutarak selavat getiriyor ya. Orada bana <laughs> abla yüzüm nasıldı?
Ama öldü gülmek.
Hiç yüzümün farkında değilim.
Sapsarı kesildi.
Gerçekten mi? Oy çok korktum. Arkadaş.
Yani ben sana belli etmedim ama sen buran gideceksin zannettim.
Ya benim rengim gitti abla sen ya rengimi bilmiyorum da. Yani elim ayağım arkadaşlar.
Gerçekten titredin de laf mı?
Oy geldik bakın. İşte dedik ama bakın.
Se tiene que ver más bonito.
Bak.
Ben Gülşen Soylu.
Ha bul abla sen. Arkadaşlarına da söyle onunla siz de abone olun tamam mı? Abone olursanız mutlu olurum. Bak şöyle. Evet bayanlarda şey olacak. Abone. Dediler bana sen bul Gülşen Soylu. Evet ara. Evet canım bu. Bu abone olundu mu bu? Ben anlamam. Yazıyor mu?
Aha, ya.
Ya abone olundu. Tamam.
Bas diyor.
Bir de şeyi de açayım bildirimi.
Bir bak ama aboneliğe gir Gülşen, gir olmuş musun?
Ha, girdim abla. Aha, bak. Tamam. Olundu değil mi? Abone mi? Tamam mı canım?
Tamam, tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Yarın izlersiniz.
Sonra yarın izle, yükleyecek yarın.
Ya.
Yarın.
Aha, okey.
Tamam. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Bay bay. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi diğer arkadaşları da abone yapacak. Ben şu manzarayı bir evet.
Arkadaş abone oldu, siz de abone olun, tamam mı canım bakıp da. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Hadi iyi bayramlar. <laughs> Bye.
Ben de çekeyim orayı, dur.
Çek abla. Sen fotoğrafını çek, ben videosunu çektim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok korktum. Yalnız şimdi videoda olduğum için o anki teleferikteki halimi şu an izleyemiyorum. Ama sizlerle vedalaştıktan sonra hemen izleyeceğim. Dizlerimin bağı koptu. Oradan şimdi teleferik geldi. Ayağa kalkacağım ya, bacaklarımı size yemin olsun şu an hala uyuşuk. O an bacaklarımı hissedemedim. Çünkü teleferik çabuk hareket ediyor. İnmem gerekiyor. İnmesem geri gideceğim. <laughs> O yüzden hemen indim. Ama ben böyle bir korku yaşamadım diyebilirim yükseldikçe. O mezarlıkları çok küçük gördüm. Ya o korku anlatılmaz. Yaşayan bilir. Bende bir de yükseklik korkusu var. O yükseklik korkusu olduğu için şu an kalbim bile hala küt küt atıyor. Hala <laughs> kalbim atıyor abla. <laughs> Ama bir daha, bir de eşim bana diyor ki Ordu'ya gittiğimiz zaman Boztepe'ye çıkalım, hani teleferiğe binelim diyor. Yok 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 yok. İmkanı yok yok. Gel hah, gel abla. Oy, geldik. Teleferiğe dedim ya. Of sizlere. Hah, abla şurada boş yer buldum. Hemen oturalım diyecektim. Maalesef hemen kaptılar. Abla açık yeri biraz zor bulacağız. O masa abla gel. Yok, orası da dolu. Uy. Abla gel gel. Abla çabuk gel. Evet. Buldum. Yoksa burayı da kapacaklar.
Şey yaparız.
Evet. Ben burayı buldum, oturdum.
Duydun mu bak oradan gözlemle.
Evet. Biraz zor kalkan olur abla.
Hiç belli olmaz.
Sen de su yok deme abla. Uy.
Almadım ya orada bilerek.
Evet. Bana orta şekerli bir Türk kahve. Sen şekerli içiyorsun değil mi abla? Sen de mi orta? Evet.
Kediye bakıyorum. Kediye bir şey bak veriyorlar.
Evet arkadaşlar. Siparişi kime veriyoruz? Duymuyor. Heh, gelecek şimdi, tamam. Şu beyefendi. Okey. Evet arkadaşlar. Büronun korkusunu da gördünüz. Hep beraber onu da yaşadık. Teleferiğe hep beraber bindik. Ama şimdi sizler sadece izleyeceksiniz. O korkuyu yaşayan benim. Kaç kere selavat getirdim <laughs> bilmiyorum sayısını.
Orada şey getirdik ya. Allah.
Ne abla? <laughs> Ben korktukça mı abla? Ama kadınlar bana orada teselli yani verdiler.
Seni kurban.
Ben
Seni kurban adadık. Dedi ki Allah.
<laughs> <laughs> Beni kurban adadılar. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda beni kurban Abla geç, abla geç. Abla, abla, abla nereye koşuyorsun? Kaptılar. <laughs> Hemen oraya geçecektim ama maalesef. Sağlık olsun abla. Neyse burayı bulduğumuza şükredelim.
Ha canım yani. Hem derken
Evet arkadaşlar biz şimdi bir siparişimizi verelim. Kahve içelim. Ben yorgunluk değil ha, ben korku kahvesi içeceğim şimdi.
burası ışık yanıyor ya.
Evet. Şu karşısı orası değil abla. Orası mı?
Ha işte bak Çamlıca sizin orada şey büyük kule yapıldı ya.
Ha ha Büyük Kule tamam. Ay abla ben yanlış yere bakıyorum doğru. Pardon. Ha şurası Galata.
Orası olmasa gene anlamam ki.
Evet arkadaşlar biz kahvelerimizi söyledik.
Bir şey söyleyeceğim. Lafını bölüyorum. Şurası Galata değil mi? Onur'un olduğu yer şu Galata.
Evet bak görünüyor Galata. Oy. Yakınlaştırdım ama tam çekim yapabildim. Evet Çamlıca şurası. Kulede arkasında. Arkadaşlar biz şu masadan diğerine geldik. Diğerinden şuna geçtik. Şundan buraya geldik. Ay, elimde de.
Ağır ağır gidiyoruz.
<laughs> Tamam daha da artık son durak.
Birazdan da teleferiğe bineriz.
Yok tövbe bilmem. Videoyu izledik ablamla. Arkadaşlar benim o renk ne? Gitmiş gitmiş gelmiş rengim vallahi. Öyle. Aa, aşağıda da oturmaya bak yer varmış abla. Evet.
Burası daha iyi.
Manzara çok güzel, harika. Çok şükür Allah'ıma kendime geldim. Şimdi güzel bir yorgunluk kahvesi içeceğiz ablamla. Ablacığım bana çok güldü. Videoyu izledik hele.
Karnım ağrıdı.
<laughs> Ama attım o korkuyu.
Gözümden yaş geldi resmen.
En son ablamla ben zannettim başlatmamışım.
Şimdi başlatmam.
8 sene önce yok. Ben konuşmuştum orada kedilere bakarken dedin ya video devam ediyor. Sen dedin ya ne zaman geldiğimi hatırlamıyorsun diye hesapladım 8 sene önce abla. Görümcen, evet gelini, oğlu, sonra Çamlı buraya çıkmadık.
8 sene. Buraya çıktık.
Aşağıda Eyüp'teydik abla. Sonra da Çamlıca'ya çıkmıştık yemek yemeye.
Sen hafızan benden daha kuvvetli.
Hatta fotoğraflar attım ya. Evet. Fotoğrafları da hatta fotoğrafımız vardı. Fotoğrafları da hatta ablama şimdi yolladım WhatsApp'tan. Bakın şuradan görüntü şu anda orada. Manzara. Biz abla böyle şehitlerin olduğu yerden, mezarlıklardan ineriz, tamam mı?
Bilir misin?
Bu teleferiğin sırasını asla hiçbir şekilde. Bakın arkadaşlar manzara süper. 10 numara, 5 yıldız mı diyeyim, 10 yıldız mı diyeyim. Ne diyeyim ben size bilemiyorum. Siz verin kararını. Bakın şöyle Pierre Loti şu anda çok kalabalık, aşırı derecede çok kalabalık.
Gerçekten oturmaya çok zor yer bulunuyor. Ben dediğim gibi 4 masa sonra, yani 4 masa değiştirdim buraya gelene kadar. Biz şimdi şöyle güzel bir keyif kahvemizi içelim. Akşam bizi zaten yemiştik Eyüp'te. Şimdi burada kahve içiyoruz. Artık bundan sonra nereye gideriz ablamla bilmiyorum. Çok teşekkürler. Zamanımız uzun. Bugün doya doya ablamla Allah'ın izniyle inşallah bugün beraberiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum. Abla diyor musun?
Tekrar hayırlı bayramlar. Zaten Gülşen'e gülmekten artık karnıma ağrılar girdi.
Zaten bana gülmekten trafikte bir yere bakamadın ki.
Hanımların da arası yüksekti. Hep birlikte Gülşen'e salavat getirdik.
<laughs>
Allahu Ekber diye diye.
Onlar nereye, kimdi abla acaba? Nereliydi yani?
İranlı.
İranlı mıydı? Evet.
İranlı.
Ben la ilahe illallah derken onlar da böyle devamını getirdiler ama işte o korku olmasa aslında çok keyifliydi. Çok güzel bir enerji vardı Pierre Loti'nin içinde. Ama teleferiğin içinde.
Hepinize tekrar iyi bayramlar, iyi akşamlar.
Evet. Allah'a emanet olun canlarım benim. Her şey gönlümüzce olsun. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Burada kalın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.